Sevgili seyirciler, gün ortası programı bitti. Gün ortası program bittikten sonra Kahramanmaraş'ın vatandaşları etrafımızı sardı. Onlardan bir tanesi yanımda. Önce seni bir tanıyabilir miyiz?
Halil Cihangiroğlu Yusuflar Mahallesi'nde oturuyor. Eskiden Yusuflar Mahallesi kentsel dönüşüme gitti. Geçen ay kiramı vermediler. Kira belediyeye gittim, belediye.
Vermeyen kim? Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi.
Niye vermiyor?
Dedi ki e, sizinki otuz altı aydı. E, bir sene benim orada arsa boş bekledi. sekiz ay fazla vermiş, kırk dört ay vermiş. E ben ne yapacağım şimdi? Ben kiradayım. Evimi de vermedi. Ne yapmam lazım?
Ee, evi vermedi mi?
Ev yok. Ev olsa zaten ihtiyacım yok benim böyle bir şeye. Gelip de seni niye rahatsız edeyim? Niye gidin belediye şikayette bulunuyor?
Kaç yıl oldu belediyeye vereli e, kentsel dönüşümle ilgili?
kırk altı ay olmuş.
kırk altı ay olmuş.
Aha, kırk dört ay olmuş. Bu geçen ay kırk beş ay oldu. Bu ay kırk altıncı ay oldu. E sen benim evimi vermedin ki. Evimi ver. Ben de gideyim evime oturayım.
Şimdi orada bayağı bir sorun. Siz evi yukarı e, Çamlığın oradan mı? E, Saçaklızade.
Şey, e, Saçaklızade'den verdiler bizi ha.
Saçaklızade'den verdiler.
iki artı birleri yapmışlar. üç artı birler kalmış. Bir sene inşaat öyle bekledi, yapmadılar. Suç benim mi, kendinin mi? Ben bir vatandaşım. Sen bana otuz altı ayda vaat ediyorsun, evimi vermiyorsun ama kalkıyorsun diyorsun ki e, ben sana kırk dört ay verdim, gerisini veremem. Peki sen benim evimi niye vermiyorsun? Evimi ver.
otuz altı ay sana e, kir, e, kira yardımı yapıyor otuz altı ay.
kırk dört ay ver. Ha.
otuz altı aydan sonra kira yardımı yapmıyor mu?
sekiz ay daha yaptı. Ondan sonra şimdi kesti. Diyor ki bana e, ben diyor sana bundan sonra veremem.
Kesti mi?
Bakanlık bana. Bakanlık bana vermiyorsa sen benim evimi ver. Sen benim evimi sen geciktirdin. Ben geciktirmedim.
Sizin gibi kaç kişi mağdur orada?
Epey var orada. Benden hariç epey insan var.
Mağdur.
Tabii.
Peki Halil Bey, ne diyelim? Sevgili Büyükşehir Belediyesi'ne buradan çağrıda bulunalım.
Kimin yanına gittiyse orada şuraya geç, şuraya geç, şuraya git.
Ee,
Ben anlamayayım, şu anlayayım, şu anlayayım, ben bilmeyeyim, o da bilmiyor. Bizi baştan da savuyorlar. Dilek geç şey, kent şehircilik bilmem ne şeye dilekçe ver. Hanım gitti dilekçe verdi. Ee, biz bilmiyoruz, bir şeyden haberimiz yok. CİMER'e yazıyor bir şey yok. Kentsel Dönüşüm Bakanlığı'na yazıyor bir şey yok. E biz neyik? Biz insan değil miyik? Yoksa bu memleketin çocuğu değil miyik yoksa? Başka bir ülke, vilayetten mi geldik? Biz yoksa bu kadar adi bir şerefsiz bir insan mıyız?
estağfurullah, estağfurullah.
Bize sahip çıkmıyor devlet. Bu nasılsa. Ben bir iş, reçber bir adamım. Gün kazanıp gün yiyen insanım. İşi de götürmüyor. İşe gireceğim diyor. Adam hatırlarsanız bir zamanlar e, sizin sayenizde şeye girdim. Neydi onun adı? On, e, Süle, İşkur'dan Süleyman Demirel'e girdim bir sene.
İşkur üzerinden.
E altmış yaşadım diye ben adam kabul etmiyor bir yere. Ben ne yap?
Adam yerine de koymuyorlar.
Koymuyor adam, kabul etmiyor beni. Ben ne yapacağım?
Şimdi, şimdi oturduğun evin kirasını sen mi veriyorsun?
Ben verdim geçen ay, borç buldum ödedim. Çarem yok, adam istiyor çünkü. Sen istersen paranı ne yapacaksın? Çık kardeşim desin bana.
Şimdi olası bir seçimde oyunu kime vereceksin?
Vallahi şimdi düşünüyorum. Çocuklarıma da söylüyorum, düşünüyorum da.
Ha, bu niyetle gidersem ben düşünüyorum. Yalan konuşmayalım.
Daha önce kime verdin?
Kendilere verdim. AK Parti'ye verdim. Bugüne kadar da AK Parti'ye verdim. Ha, bundan sonra da düşünüyorum.
Allah yardımcın olsun.
Amin.
Evet. Büyükşehir Belediyesi'ne buradan çağrıda bulunalım. Ee, Sayın Başkan, yıkmakla bu iş gitmez. Tabii vatandaşların sorunları çok. Saçaklızade olsun, işte kurtlar olsun. Kamuoyuna bu konuda bir açıklama yaparsanız bu vatandaşların bu, bu tür sorunlarını da çözerseniz e, dua alırsınız. Bizim söyleyeceğimiz sadece bu kadar. Kanal Maraş izlemeye devam edin.